TOKİ kura sonuçları tarihi, tarihin en büyük sosyal konut projesinin detaylarının açıklanmasının ardından gündeme geldi. Dar ve orta gelirli aileler, sosyal konut projesi ile 2+1 ve 3+1 ev başvurularını 31 Ekim'e kadar yapabilecekler. Ucuz konut başvurusunu tamamlayan adaylar ise TOKİ kura sonuçları çekilişini büyük bir heyecanla bekliyor. İşte 2022 TOKİ kura sonuçları isim listesi hakkında merak edilenler. TOKİ başvuruları ne zaman bitiyor? Düşük ve orta gelirli vatandaşlara ev sahibi olma imkanı sunan TOKİ Sosyal Konut Projesi başvuru tarihleri açıklandı. TOKİ Sosyal Konut başvuruları 14 Eylül 2022 Çarşamba günü başlayıp 31 Ekim 2022 tarihinde sona erecek. Devlet başvuruları 28 Ekim 2022 tarihinde sona erecektir. TOKİ kura sonuçları ne zaman yapılacak? Bakan Murat Kurum katıldığı bir canlı yayın programında konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Kurum 2022'nin Kasım ayında etap etap başlayacak kura çekiminin 2023 Mart ayında tamamen sonlanacağını açıkladı. Siz de merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz, sizin için cevaplayabiliriz. Bu tarz haber videoları için beğenip takip etmeyi unutmayın.